Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sehiv secdesindeydik değil mi? Geçen hafta.
Yok yok.
Neredeydik?
Hasta namazını
Ha, hasta namazındaydık, pardon. Hasta namazındaydık.
sandalyede namazı konuştuk.
Heh, tamam. Fe in aceze anir rükû'i ve sucudi ve kadere alel kıyami evme'e kâiden. Adam rükû yapamasa, secde de yapamasa ve kadere alel kıyami, ama ayakta durabiliyor. Adam ayakta durmaya gücü var da rükû ve secde yapamıyor. Mazereti bu. Yani ayaktan ima ile kılabiliyor. Yani rüküye gidemiyor, secdeye de gidemiyor. Ayakta duruyor. Ayakta durmaya gücü var. Bu adam namazını nasıl kılar? Hah. Evme kaiden, oturur ima yapar. Ayakta değil de oturarak ima yapar. Yani adam ayakta durabiliyor fakat rükû ve secde yapamıyor. Kıyam rükû ve secde için meşrudur. Ayakta durmak rükû ve secdeye gitmek içindir. Ha, rükû ve secdeye gidemediğine göre oturup da ima ile kılmak daha eftal. Oturur, ima ile kılar. Evme kaiden lenne farziyetel kıyame li ecli rükû'i ve sücudi. Kıyamın, ayakta durmanın farz olması rükû ve secde içindir. Rükû yapmak, secde etmek için ayakta durmak farz. Eğer rükû ve secde edemeyecekse adam ayakta durmasının bir anlamı yok. O zaman rükûya secdeye gidemiyor, oturur. Oturduğu yerden imasını yapar. Yani ayakta ima etmez. Ha, hemen soracaksınız. Gelecek. Diyeceksiniz ki ya adam oturamıyorsa da, ona da geleceğiz. لَأَنَّ نِهَايَةَ الْخُشُوعِ وَالْخُضُوعِ فِيهِمَا. Zira namaz içerisinde en huşu, hudulu olmak, huşu içerisinde namaz kılmak rükû ve secdeyle olur. Rükû ve secde olmadığı zaman namaz bir şeye yarar mı?
Ne demek rükû? Ya Rabbi bu baş ancak senin huzurunda eğilir. Senden başkasının huzurunda eğilmez bu ya Rabbi. İyyâke na'budu. Ancak senin huzurunda sana ancak sana ibadet ederim ya Rabbi. Secdeye varıyoruz. Secde ne? Bir insanın, yani insan mükerrem bir varlık. Bir insanın en mükerrem yeri de yüzü. Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki çocuklarınızı yüzüne vurarak dövmeyin. Çocuklarınıza tokat atmayın diyor. Eğer illaki cezalandırmanız gerekiyorsa böyle poposuna, uyluklarına falan böyle yani şey yapmayacak şekilde yüze vurmak insanı rencide etmektir. Tokat, yüze vurulan tokat insanı rencide eder. Alın, hani alnım açık, yüzüm ak, öyle deriz. Alnım açık, yüzüm ak. Aslında bunlar ayetin ifadesi. Vucuhun yevme izin nazıra ila rabbiha nazıra. Nice yüzler var ki bembeyaz, Rablerine bakıyor.
Nice yüzler var, siyah mı?
Nice yüzler var simsiyah. Vucuhu yevme tebyeddu vucuhun ve tesveddu vucuh. Nice yüzler var bembeyaz, nice yüzler var simsiyah diyor Cenab-ı Hak. Peki yüzü beyazsa adam cennete mi gidecek? O zaman zenciler hep cehenneme mi gidecek? Cehenneme mi gidecek? Yani bu fiziki parlaklık yanında bir iç güzelliği. Yüz güzellikte bir iç güzelliği var. Allah ona dikkat çekiyor. Onun için yüz insanın müstesna bir yeri. Bak göz, burun, kulak, ağız, diş hepsi orada. Yani çok müstesna bir yer yüz. İşte bu alnı ne yapıyoruz? Götürüyoruz Allah'ın huzurunda yere koyuyoruz. Ya Rabbi en kutsal yerimi, en mutena yerimi senin huzurunda yerlere sürtüyorum ya Rabbi. Kimsenin karşısında bu kadar eğilmem, bu kadar küçülmem. Kimsenin karşısında kendimi yerlere atmam ya Rabbi diyoruz. Onun için rükû ve secde namaz içerisinde en hudulu, huşuğun en yüksek olduğu yerler. O zaman وَلْهَذَا شَرَعَ السُّجُودُ بِدُونِ الْقِيَامِ كَسَجْدَةِ التِّلَاوَةِ وَالسَّهْوِ وَلَمْ يَشْرَعِ الْقِيَامُ وَحْدَهُ. Bunun için yani kıyamsız şer'a sucudu bidunil kıyami. O zaman secde kıyamsız meşru kılındı. Yani oturarak secde etmek, oturarak rükû etme meşru kılındı. Madem ki ayakta rükûya ve secdeye gidemiyorsa oturarak rükû ve secdesini yapar. Ne gibi? Tilavet secdesi gibi, sehv secdesi gibi. Ve lem yeşra'il kıyamu vahdehu. Sadece kıyam başlı başına bir ibadet değildir.
Secde başlı başına bir ibadettir. Tilavet secdesi yapıyoruz. Ondan sonra sehiv secdesi yapıyoruz. Ama kıyam başlı başına bir ibadet değil. Kıyam, rükû ve secde için meşru kılınmış bir ibadet. O zaman kıyama gücü yeten adam rükû ve secdeye varamıyorsa rükû ve secde için oturur. Oturma anı rükû ve secdeye daha yakındır. Dolayısıyla oturarak ima ile namazını kılar. Ve izâ sakata mâ huvel aslu fî şer'iyyetil kıyâmi sakatel kıyâm. Kıyamın meşru olması için asıl olan ne? Rükû ve secde. Rükû ve secdeyi yapamıyorsa kıyam da ortadan kalkar. Ve lev sallâ kâimen mumiyen. Peki ayakta ima ile kılsa? Ayakta ima ile kılsa adam olur mu? Olur. Fakat eftal olan oturarak kılmaktır.
Tamam.
Oturarak kılmak. Ayakta da ima ile kılabilir. Ha oturamıyorsa, zaten oturamıyorsa tümden ayakta kılar. O halde işin özeti, eğer adam rükû ve secde yapamıyor da ayakta durabiliyor ise ayakta durmaz. Oturur, oturarak namazını ima ile kılar. Ve in acize anil imai bi ra'sihi. Peki adam, hani geçen de söyledik ya, ayakta duramıyorsa oturur. Oturamıyorsa yanı üzerine yatarak kılar. Yanı üzerine de yatamıyor. Sırt üstü yattı. Başıyla hareket ettirerek böyle kafasını hareket ettirebiliyorsa kafasıyla namazını kılar. Ve in acize anil imai bi ra'sihi. Eğer başını da hareket ettiremiyor. Adama nasılsın diye sorduğun zaman iyiyim diyor ama başını da hareket ettiremiyor. Peki göz işaretiyle böyle gözünü oynatarak namazı kılsa olur mu? Ahhara salate, namazı tehir eder. Baş işareti namazı bırakır, tehir eder. Ne zamana? İyileşmeye bırakır namazı. Yani namazını iyileşince kılar. Başını hareket edemeyecek kadar hasta ise, şuuru yerinde olsa göz işaretiyle namaz olmaz. Ahhara salate, namazını bırakır. Lima raveyna. Fe immâte alâ tilkel hâleti lâ şey aleyh. Adam 3 gün, 5 gün, 10 gün, bir hafta, bir ay böyle yaşadı. Şuuru yerinde, gözünü açamıyor. Söylediğin zaman, sorduğun zaman evet hayır diyor. Fakat Adam bir türlü, başkanım bir tane şeker ver sana zahmet. Adam bir türlü başını hareket ettiremiyorsa, başını hareket göz işaretiyle, göz imasıyla namazını kılmaz. Bu hal üzerine ölürse la şey'e aleyhi, üzerine hiçbir şey yok. Peki adam bu halden iyileşirse, bir ay bu halde kaldı adam. Şuuru yerinde ama hiçbir organa hareket etmiyor. Bir ay böyle diyorlar ya bitkisel hayat. Herhalde bitkisel hayata girince şuuru da yerinde kalmıyor ama yani böyle bir şey oldu. Adam hiçbir uzvunu hareket ettiremedi. Fakat şuuru yerinde, bilinci yerinde. Bir ay bu minval üzerine yaşadı. Bir ay sonra iyi oldu. Bu adam kaç günlük namazını kaza edecek? Adamın şuuru yerinde bir aylık namazı mı kaza edecek? Ve inberi'e, iyileşirse adam, fessahih ennehu yelzemuhu kazâ'u yevmin ve leyletin la gayr nefyen lil haraci. Bu adam iyi olduktan sonra bir günlük namazını kaza eder.
Geçmiş bir ay ne olacak?
Bir günlük namazını kaza eder.
Ne kadar kolaylık.
Nefyen lil haracı. Zorluktan kurtulmak için.
O zaman üzerinden namaz düşüyor değil mi hocam?
Tabi ne gibi? Kema fil cünun vel igma. Delilik ve baygınlıkta olduğu gibi. Bir adam delilendi. Üzerine namaz var mı? Yok. Adam bayıldı. İşte bitkisel hayat dediğimiz bu. Bir ay, iki ay böyle kaldı. Uyandı. Adamın üzerine namaz farz mı? Hayır. Ayıldığı andan itibaren üzerine namaz farz olur. Aynı bunlar gibi adamın şuuru yerinde olsa, yani kafasını hareket ettiremeyecek kadar şuuru yerinde fakat kafayı hareket ettiremiyorsa, kafayı hareket ettirebiliyorsa namazını ima ile kılması lazım. İma ile namazını kılmadığı zaman bir ay yatsın, bir aylık namazını kaza edecek. Ama kafasını ima ile böyle kafasını hareket edip de baş imasıyla namazını kılamıyor. Adam yatıyor fakat sorduğunda da cevap verebiliyor. Fakat bir türlü kafasını da hareket ettiremiyor. Bu adam iyi olduktan sonra bir günlük namazını, şuuru yerindeyse bir günlük namazını kaza eder. Diğer namazlar zimmetinden düşer.
Bağışlar.
لِأَنَّهُ لَا يَمْتَدُّ اَكْثَرُ مِنْ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ غَالِبًا. Evet. وَلَا يُعْمِي بِعَيْنِهِ وَلَا بِقَلْبِهِ وَلَا بِحَاجِبِهِ. Gözüyle, kalbiyle, kaşlarıyla ima etmez. Yani kaş imasıyla Allah, Allahu Ekber böyle veya niyetinden geçirerek namaz olmaz. İlla ki. Yani asgarisi baş hareketi.
Yine mi içelim gel?
لَاَنَّ فَرْضَ السُّجُودُ لَا يُتَأَدَّى بِهَذِهِ الْاَشْيَاءِ. Çünkü
Kameranın önüne geç. Az az.
kafa hareketiyle secde ve rükû eda edilir. Fakat kaş göz hareketiyle secde ve rükû olmaz. Nasıl olur? Adam şu kadar eğilir, rükû yapar, kalkar, şu kadar daha eğilir, onu da secde kabul eder. Fakat kaş göz hareketiyle hangisi secdedir, hangisi rükûdur farkına varılmaz. Onun için göz hareketiyle, kalp hareketiyle, kalple, yani adamın şuuru yerinde kalbiyle namaz düşünerek namazı kılsın. Olmaz. O zaman لأن فرض السجود لا يتأدى بهذا الأشياء فلا يجوز بها الإيماء كما لو أومأ بيده أو رجله. Adam mesela şöyle yapsa, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Semallahu Allahu Ekber. Eliyle hareket etse, el hareketiyle namaz kılsa olur mu? Olmaz. El hareketiyle namaz olmaz.
Ya vücut yapacak.
Ama gözden bir derece.
Göz hareketiyle, yani tabi aynı göz hareketi gibi olur.
Gözden bir derece gibi oluyor.
Elle veya ayakla, ayağını hareket ettirir. Allahu Ekber, Semallahu limen hamde. Bununla da namaz olmaz. Onun için asgarisi başı hareket etmiş olacak. Ama bihilâfir ra's li'ennehu yuteedda bihi fardu sucud, kafayla secdenin farziyeti, rükûn farziyeti yerine gelir. Ve kâle Züfer. İmam Ebu Hanife'nin seçkin öğrencileri var. Rivayete göre 4000 tane öğrenci yetiştirmiş. İslam dünyasında hepsi söz sahibi bunların. Fakat müçtehit, mezhepte müçtehit olacak derecede birkaç öğrencisi var. Mesela İmam Muhammed, İmam Yusuf, işte İmam Züfer gibi öğrencileri var. Bazen İmam Yusuf hocasıyla beraber olur, İmam Muhammed tek kalır. Bazen İmam Muhammed hocasıyla beraber olur, İmam Yusuf tek kalır. Bazen İmam Yusuf'la İmam Muhammed bir olur. Hocalarına karşı çıkarlar. Derler ki hocam bu konuda biz şöyle düşünüyoruz.
Hanefi mezhebi içerisinde çoğu kez İmam-ı Azam'ın görüşleri ön plana çıkmasına rağmen bazen de İmameyn'in görüşü, İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'in görüşü öne çıkar. Onlar da birçok meselede İmam-ı Azam'dan daha isabetli fetva vermişlerdir. Yani İmameyn'in görüşü taklit edilir, İmam-ı Azam'ın görüşü esas alınmaz orada. Bir de İmam-ı Azam'ın İmam Züfer diye bir talebesi var. İmam Züfer de her konuda İmam-ı Azam'a karşı çıkmıştır. Yani her konuda İmam Züfer'in çok zeki bir öğrenci. Her konuda bir içtihat beyanında bulunmuştur İmam Züfer. Fakat İmam Züfer'in fetvasıyla nedense fetva verilmez. Ama bir görüş olarak, bir ufuk olarak kitaplarımızda sunulur. Yani insanı düşünmeye sevk ediyor, ufkunu açıyor. Güzel. Fakat İmam Züfer'in fetvasını hiçbir yerde kabul gördüğünü görmedim ben. Ama kitaplarımızda İmam Züfer'in fetvasından da bahseder. Burada da İmam Züfer hem de haklı bir gerekçeyle İmam-ı Azam'ın karşısına çıkıyor ve şöyle diyor. Ve kâle Züfer yumi bil kalbi. Kalple de ima eder insan. Niye? Gerekçesini şöyle koyuyor. لِأَنَّهُ يُتَأَدَّى بِهِ بَعْضُ الْفَرَائِض. Bazı farzlar kalple de yapılır. Bazı farzlar kalple yapılır. Nedir o? Ve huven niyyetu vel ihlas. Niyet ve ihlas. Niyet kalple olur. Dille söyleme önemli değil. Bir şeyi kalple yapmaya niyet ettiğin zaman, yani kalple yapmak farz. Namaza giriyorsun. Namaza geldin. Hangi namaza geldin? Yatsı namazına. Kalben o vaktin yatsı vakti olduğunu bilmen farz. Dilinle söylemen çok önemli değil. Varıp imama kalben o vaktin yatsı vakti olduğunu ve o namazı imamla kılacağını kalben bildiğin halde dilinle hiçbir şey söyleme. Allahu Ekber. Namaza imama uyarsın. Niyet ne? Farz. Neresi niyetin mahalli? Kalp. İhlas nedir? Amellerde samimi olmak. Ne bilirsin? Ya ben çok samimiyim der adam. Belki de riyakardır. Kalple yapılır ihlas. Niyet gibi, ihlas gibi çok samimi ameller kalple yapılır. Bunlar kalbi amellerdir diyor İmam Züfer. O zaman namaz gibi bir ibadet, dinin omurgası olan bir ibadet, eğer adam şuur yerindeyse kalple de kılar. Yattığı yerden şöyle düşünün. Allahu Ekber kalbiyle.
Okur kalbinden, içinden Fatiha, Zamm-ı Sure okur. Allahu Ekber, rükû yapar. Allahu Ekber, secde yapar. Kalbinden bunu geçirerek de namazını kılar. Bu da diyor kalbin fiilidir. Ama hiçbir alim İmam Züfer'in bu görüşüyle fetva vermemiş. O zaman ölçü, adam normal namazını ayakta kılacak. Ayakta kılamıyorsa oturacak, oturamıyorsa yan gelecek. İma ile yapacak. İma ile nasıl olacak? İşte eğilebiliyorsa eğilecek. Biraz daha fazla eğilirse secde yapacak. Belini eğmedi, başını eğecek. Başını da eğmedi. Şuur yerinde başını da eğemedi mi? Baş hareketiyle de namazı kılamıyorsa namazını geciktirir. Namazını sonraya bırakır. İyi olduktan sonra bir günlük namazını kaza eder ve kalan namazlarına devam eder.
Şimdi mesela şey yapıyorlar ya, beyin gücüyle çalışan robot yapıyorlar.
Evet.
Yani vücuda bağlıyorlar. Mesela felçle falan hareket edebiliyor. Dediğiniz gibi hiçbir yere hareket etmeyen bir adam öyle bir şeye bağlasalar da düşünce gücüyle de o şeyi çalıştırıp yapsa olur mu o zaman?
<laughs> Varsa öyle bir şey niye olmasın?
<laughs> Ya yapıyorlar şimdi ya şeyler, felçler şimdi.
Tabi başını hareket ettirirse olur. Evet. Adamın şuuru yerindeyse, başını da hareket ettirebiliyorsa, eğer bir cihaz yardımıyla da bunu yapıyorsa biraz eğilir, onu rükû kabul eder, biraz daha eğilir, onu secde kabul eder. Yani bunu bir cihaz vasıtasıyla da yapmış olsa ama mesela şuuru yerinde olmayan bir adama baş hareketi yaptırmış olsa onunki olmaz.
Yürüyerek yapamaz. Şu olmadı mı yapamaz
Şuur yerinde olacak.
Adamın şeyi mesela elleri çalışıyor ama kafa vücut çalışmıyor.
Şuur yoksa hiçbir şey mesul değil.
Bugünkü hastanedeki yataklarda
Evet.
Ha.
insanı kaldırıp tekrar yatıran türden yataklar var.
Evini bulamaz.
Şimdi
Kaldırıp yatırıyor da eliyle bassa kalksa diyor.
he, kumanda ederek
Ama şimdi o kıyam pozisyonunda duruyor. Rükû ve secde yaptırmıyor o. Mesela şu vaziyette oturtuyor hastanedeki yatak. Bu vaziyette daha kıyam durumuna geldin. Rükû secde yok. Ha, bu vaziyete geldikten sonra kafayı oynatabiliyorsa olur. Kafayla yapıyorsa olur. Ama zaten bu vaziyete gelmek ne kadar rahat ediyorsa, ne kadar yaslanabiliyorsa yaslanır veya ne kadar doğrulabiliyorsa doğrulur. Önemli olan baş hareketi. Baş hareketiyle namazını kılabiliyorsa kılar. Kılamıyorsa, baş hareketi de yoksa, yani yatağa yapışmış. Yatak ne kadar kalkar? Bu pozisyonda, şu pozisyonda kalkar. Eğer baş hareketi de yoksa daha artı bir hareket olmaz. Yatak yaptırmaz. Ama yatak böyle rükû de yaptırabiliyorsa, böyle bir yatak varsa olur. Ama o mümkün değil.
onu yatak değil de bir insan yaparsan onu.
Yok, insan insanla olmaz. Kendi fiiliyle olacak. Yani bir insanın yaptırmasıyla, eğip kaldırmasıyla şey olmaz, ibadet olmaz.
Kendi gücüyle olur.
Hocam abdestini ne yapacak yani abdest?
Abdestini aldıracak yani. Tabii başka birisi aldıracak. Şimdi sık sık bu sorulur. Abdestini Hocam abdestini nasıl? Ya abdestini aldıracak. Ya hocam abdestini alamıyor, aldıramıyor adam.
Abdestsiz namaz olur mu? Mecbur alacak ya.
O halde adam altına kaçırıyor. Ne yapıyor? Birisi temizliyor. Altını temizle ama abdestini aldırsın ya. O kadar zahmetle kaldırsın.
O şeye gelmiş ölmek daha iyi.
Zaten abdestsiz namaz
Teyemmüm olmuyor değil mi? Allah aşkına ya.
<laughs> Ölsek zaten kurtulur da.
Vallahi ölmek daha, Allah hayırlı ölümler versin ya.
Ölemedim. Vallahi Fahri abi, şimdi bunlar
abdestsiz namaz olur mu?
Olmaz.
kitaplarımızda yazıyor da gerçekten insan ya bu olur mu bunlar falan diyor.
Doğrudur ya. Doğrudur. Ya. Ya.
Oluyor.
Bence de.
Başımıza geldi bu sene canlı olarak yaşadık yani. İnan böyle hiç elimi kolumu hiç hareket ettiremedim. İmayla hem şeyde dönmedim. Yatak batıya doğruydu. Vallahi kıbleye de dönmedim. Yatak pozisyonunda namazımı kıldım orada. Ya olur mu böyle şeyler? Allah vermesin, oluyor arkadaşlar.
Şimdi demin dedin
Yani en iyisi ölüp kurtulmak da ölemediğin zaman <laughs>
de hani altından alacak da namaz kılacak da insan evladından utanır yani.
Allah senin işini gücünü rast getirsin.
Allah bu günlere kimseye koymasın.
Allah vermesin. Tabii.
Hayırlı akşamlar size hocam.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Lillahi Teala Fatiha.